بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda emsile dersleri, kelime bilgisi dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde emir fiillerine giriş yapmıştık. Emri gayip, nehy gayip derslerini işlemiştik. İnşallah bu dersimizde de emri hazır ve nehy hazır konularını işleyeceğiz. Önceki derste gördüğümüz emirler gayipti. Yani üçüncü şahıs. Üçüncü şahısa emretme konusuydu veya yasaklama konusuydu. Bu dersimiz ise ikinci şahısa, yani muhatap olduğumuz kişiye emir ya da yasaklama konularını işleyeceğiz. on üçüncü başlığımız emri hazır. Muhatap fiilin emir yapımı. Yani karşımızda konuştuğumuz kişiye emrediyoruz. Neyden elde ediyoruz yine bunu? Muzari fiilden. Muzari fiile birkaç dokunuşla emri hazırı elde ediyoruz. İlk yapacağımız işlem hangisi? Muzari fiilin muzarat harfini atıyoruz. Muzarat harfi hangisi? Buradaki Y harfi. Buradaki Y muzarat harfidir. Ne yapıyoruz ilk başta? Buradaki Y harfini atıyoruz. Kalan harf sakin ise elif getirilir. Şimdi kalan harfimiz hangisi? Nun. Harekesine bakalım. Sakin. Yani cezimli. Bu şekilde okuyamayacağımızdan dolayı buraya bir tane elif getiriyoruz. Bu elifin gelmesinin sebebi bu fiili okumaya başlayamayacağımızdan dolayı. Bir kelime cezimle başlıyorsa bunu okuyamayız. Yani o hareke sesini veremeyeceğimizden dolayı bunu okumaya başlayamayız. Ondan dolayı bir tane elif getiriyoruz. Ne yapmışız? Muzarat harfini attık. Bir tane elif getirdik. Bu bizim ilk hamlemiz. Eğer bu kalan harf harekeli ise elif getirmeye gerek yok. Unutmayalım, elifi sadece sakinle başlıyorsa getiririz. Yani muzarat harfi attıktan sonra ilk harf sakinle başlıyorsa o zaman ne yapıyoruz? Elif getiriyoruz. Şimdi elif getirdik. Bu elifin harekesi yok. Harekeli olsa zaten hemze olur. Elif getirdik. Bunun harekesi yok. Peki yine okuyamayacağız. Bu sefer ne yapıyoruz? Fiilin sondan bir önceki harfi ötreli ise elifin harekesi ötre oluyor. Fiilin sondan bir önceki harfi hangisi? Sat harfi. Onun harekesine bakalım. Ötre. Yani damme. O zaman ne yapıyoruz? Bu alifin harekesini de damme yapıyoruz. Ne oluyor? Unsuru. Ne yapmış olduk? Elifin harekesini de ötre yapmış olduk. Neye göre belirledik? Sondan bir önceki harfe göre. Peki ötre değilse nasıl oluyor? Fetha ya da kesra ise kesralı olur.
Eğer bu sat harfinin harekesi fetha olsaydı elifin harekesi kesre olurdu. Sat harfinin harekesi kesre olsaydı elifin harekesi kesre olurdu. O zaman neymiş? Emri hazırlar fethayla başlamaz. Ya damme ile ya da kesrayla. Şimdi başlıktan kopmayalım. Ne yapıyoruz? Elimizde muzari bir fiil var. Onu emri hazıra çeviriyoruz. Yani o emri hazır neyden türemiş onu öğreniyoruz. Yine unutmayalım, bunu biz yapmıyoruz zaten. Karşımıza çıktığı zaman onun emri hazır olduğunu bilelim diye, neyden türediğini bilelim diye bu işlemleri öğreniyoruz. Elif'in harekesini de belirledik. Son olarak ne yapıyoruz? Fiilin sonunu cezmediyoruz. Yani oradaki harekeyi siliyoruz. Unsuru. Son harfimiz hangisi? Ra harfi. Harekesi ne? Damme yani ötre. Bunu ne yapıyoruz? Cezmediyoruz. Cezime ne demiştik? Aslındaki oradaki harekeyi silmek yani hasfetmekti. Biz de öyle yapıyoruz. Unsuru ne oluyor? Unsur. Ne yapmışız? Sonundaki harekeyi, dammeyi silmişiz. O zaman neymiş? Emri hazırların sonu da cezimli olur yani sakinli olur. Ne oldu? Unsur. Yensuru ne oldu? Unsur. Yensuru yardım ediyor ya da yardım eder. Unsur yardım et. Karşımızdaki kişiye diyoruz ki yardım et. Bir önceki dersimizde gördüğümüz emir fiili nasıldı? O da yardım etsin. Üçüncü şahısa emrediyorduk. Bu ikinci şahısa yani muhatap olduğumuz kişiye emrediyoruz. Talepte bulunuyoruz. Diyoruz ki unsur yardım et. İşte emri hazırı bu şekilde elde ediyoruz. Üç hamlede bunu elde ettik. Muzarat harfini attık. Hemze getirdik. Hemzenin harekesini sondan bir önceki harfin harekesine göre belirledik. Son olarak da fiilin sonunu cezmettik. Yensuru yardım ediyor. Unsur yardım et. İşte bu da emri hazırımızdı. Diğer fiillerden örnek yezhebu gidiyor. İzheb git. İşte ne olmuş? Buradaki elifin harekesi kesre olmuş. Neden? Çünkü sondan bir önceki harfin harekesi ne? Fetha. Yerci'u irci' dön. İşte bu da kesrel olmuş. Niye? Sondan bir önceki harfin harekesi kesra. Bunu yapacak olursak nasıldı? Yerci'u muzarat harfini attık. Atınca ne yapalım? Bakalım. Sakinle başlıyor. Bundan da okuyamayacağımızdan dolayı elif getirdik. Elif'in harekesini de sondan bir öncekine baktık. Sondan bir önceki harf hangisi? Cim harfi. Harekesi ne? Kesra. O zaman ne yapıyoruz? Elif'in harekesi de kesra oluyor. Son olarak da fiilin sonunu cezmediyoruz. Yerci'u dönüyor. İrci dön. Uktub yaz. Bu da aynı yensuru gibi. Elif'in harekesi damme olmuş. Buradaki T'den dolayı.
İclis otur. Yeclisu oturuyor. İclis otur. İf'al yap. Bununki niye kesir olmuş? Çünkü sondan bir önceki harfin harekesi fetha. Bu da diğer fiil örnekleriydi. Hepsi bir şekilde türemiş, dönüşmüş ve bu hale almış. Nereden türemiş? Muzari fiilden. Cümle içindeki örneklerine bakalım. İftah kitabeke. Kitabını aç. Yeftahu açıyor. İftah aç. Sonu cezimli, kesra ile başlamış. Niye kesra ile başlamış? Normali yeftahu. Buradaki y'yi atmışız, elif getirmişiz. Harekesi için sondan bir öncekine bakmışız. O hangisi? T harfi. T harfinin harekesi ne? Feta. Feta ise ne oluyordu? Kesra. Ya ötürü olur ya da kesir olur. Feta olmaz. Feta ise kesir olur. Yine unutmayalım. Tabii bu gözümüzü korkutmasın. Biz bunları her gördüğümüzde yapmıyoruz. Zaten bu karşımıza çıkıyor. Karşımıza çıktığı zaman bunu emri hazır olduğunu bilmemiz lazım. Ve nereden türediğini bilirsek bu sefer de irabını yapabiliriz. Kitabeke, kitabını aç. Ayetten örneğe bakalım. Fenzur keyfe kâne agibetul mucrimîne. Bak suçluların sonu nasıl oldu? Şimdi burada fiilimiz var. Buradaki F harfini görmeyelim. Bu F başlama harfi olarak bilebiliriz şimdiki bilgimizle. Bizi ilgilendiren kısım işte buradaki elif ve sonundaki cezimli harf. Peki bu elifin üzerinde niye hareke yok? Çünkü bu geçişle alakalı. Ama bu fiilin orijinali nasıl? Unzur. Yenzuru bakıyor ya da bakar. Unzur bak. Muzarat harfi atılmış. Sakin harf kaldığından dolayı elif getirilmiş. Elifin harekesi ne olmuş? Damme. Neden damme? Sondan bir önceki harfin harekesi damme. Ondan dolayı o da ne olmuş? Damme olmuş, yani ötüre olmuş. Biz bunu niye burada göremiyorduk? F'den dolayı. Bu nahivin konuları, yani cümle kurma ilminin konuları. Orada bunu anlatmaya gerek yok. Ama bu fiilin orijinali nasıl? Emri hazır modu unzur. Yenzuru ne olmuş? Unzur. Sonu da cezimli olmuş. O zaman ne oldu? Bak. Şimdi bak, suçluların sonu nasıl oldu? Keyfe nasıl? Kâne âgibetu sonu. Mücrimlerin yani günahkarların sonu nasıl oldu? Bu da ayetimizde örnekti. on üçüncü başlığımız yani emri hazırımız da bu şekilde.
on dördüncü başlığımız nehi hazır. Yani karşımızdaki bir kişiyi yasaklamak, nehyetmek. Bir önceki dersimizde nehy gayipti. Üçüncü bir şahsı ne yapmaktı? Yasaklamaktı, nehyetmekti. Bu on dördüncü başlığımız ise nehy hazır. Karşımızdaki bir insanı nehyetmek, bir amelden veyahut da bir eylemden yasaklamak. Ama unutmayacağız, hazır dediğimiz karşımızdaki kişi. Nehy hazır, emri hazırın olumsuz yapımı. Emri hazır yap, nehy hazır yapma. Peki bunu nasıl elde ediyoruz? Muzari fiilin başına la getirilip sonu cezmedilir. Bitmedi. Şimdi bu şekilde bırakırsak bu benzerlik teşkil ediyordu. Hatırlayalım. Biz la yensuru görmüştük. Ama burada ne diyor? Fiilin başındaki y harfi T harfine çevrilir. Muzari fiilin başına la getiriyoruz. Sonunu cezmediyoruz. Bir işlem daha yapıyoruz. Fiilin başındaki y harfini T harfine çevrilir. Böyle yapınca ne oluyor? İkinci şahısa bir şeyin yapılmaması emredilir. Yani yasaklanır. Ne oluyormuş? La tensur. Yensuru. Ne oldu? La tensur. Başına la getirdik. Sonunu cezmettik. Buradaki muzarat harfi olan y'yi t'ye çevirdik. Peki bundaki maksat ne? Y niye T ile çevriliyor? Bunu nerede göreceğiz? Muttaride derslerinde göreceğiz. Bu çekimle alakalı. Yensuru yardım ediyor. Normalde şu la'yı görmeyelim. Yensuru yardım ediyor. Tensuru yardım ediyorsun. Bu karşımızdaki muhatap çekimi. Bundan dolayı bunu muttaride çekimlerinde daha açıklama çekimleriyle birlikte göreceğiz zaten. Buradaki mantık bu. T olmasının sebebi karşımızdaki kişiyle muhatap olduğumuzdan dolayı. Şimdilik böyle bilelim yeter. La tensur. Ne diyor? Yardım etme. Unsur, yardım et. La tensur, yardım etme. Ne yapıyoruz? Karşımızdaki kişiyi bir işi yapmaktan alıkoyuyoruz. Yani yasaklıyoruz, nehyediyoruz. Diğer fiil örneklerinde de aynısı. Yezhebu, la tezheb. Gidiyor, gitme. Sonunu cezmetmişiz. Y'yi T'ye çevirmişiz. Ama dediğim gibi yine biz bunu yapmıyoruz zaten. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Gördüğümüz zaman o anlamı bileceğiz ve bunun hangi siga olduğunu bileceğiz. La tercih, dönme. La tektub, yazma. La teclis, oturma. La tef'al, yapma. Yef'alu, yapıyor, yapar. La tef'al, yapma. Bunu istediğimiz muzari fiile uygulayabiliriz.
Ve onun ters anlamını elde edebiliriz. Yine cümle içinde örneğe bakalım. La tahruç minel beyti. Evden çıkma. Minel beyti evden. La tahruç çıkma. Normali nasıl? Yahrucu çıkıyor ya da çıkar. La tahruç çıkma. İşte buradaki gördüğümüz üç tane değişiklikle bu manayı elde ediyoruz. Başına la getiriyoruz. Muzarat harfini y'den t'ye çeviriyoruz. Sondaki harfi cezmediyoruz. İşte böyle bir siga gördüğümüz zaman bileceğiz ki nehi hazır. Nehi hazır ne demekti? Karşımızdaki kişiyi nehyetmek, yani yasaklamak. Bir eylemden, bir fiilden yasaklamak. Bu sefer bir şeyin yapılmaması adına talepte bulunuyoruz. Emri hazırın tam tersi. Yine ayetten örneğimize bakalım. فَأَمَّا yetime. Yetime gelince veyahut da o halde yetime gelince فَلَا تَقْهَرْ. Artık ezme. Yani ona kötü davranma. Burada F yine nahivin konusu. Buradaki la'yı görebiliyoruz. Takhar. Bu nasıl normalde? Yakharu. Ne olmuş? Takhar. Yakharu eziyor, ezer. Takhar ezme. Y harfi T olmuş. Fiilin sonu da cezim olmuş. Başına da la gelmiş. İşte şu beyazla işaretlemiş olan harfler bunun nehi hazır olduğunu gösteriyor. Diyor ki ezme, yapma. İkhar, ez. La takhar, ezme. Ne yapıyor? Bir amelden yasaklıyor, nehyediyor. O halde yetime gelince artık onu ezme. Yani ona kötü davranma, yetimin hakkını ver, onu koru, kolla ve ona şefkat göster diye söyleyebiliriz. İşte bu da nehi hazırımızdı. Geçen dersimizle birlikte dört başlıkta emir fiillerini inceledik. Emri gayip, nehi gayip, bunlar üçüncü şahısla alakalı. Bir gördüklerimizde ikinci şahısla alakalı. Emri hazır, nehi hazır. İşte bu dört tane başlık emirle alakalıydı. Bununla birlikte on dört tane sigamızı komple görmüş olduk. Tekrar edecek olursak on üçüncü başlık emri hazır, muhatap fiilin emir yapımı dedik. Muzari fiili muzarat harfine atılır. Kalan harf sakin ise elif getirilir. Harekeli ise elif getirilmez dedik. Ne diyoruz? İkinci şahsa emredilir. Yensuru, unsuru. Yensuru görüyoruz. Buradaki y'yi atmışız ve hemze getirmişiz. Fiilin sonundan bir önceki harfi ötüreli ise elifin harekesi ötürü olur. Burada bakalım sat harfi ne olmuş? Ötürü olmuş. Peki fetha ya da kesra ise ne oluyor? Kesralı olur. Yensuru ne oldu? Unsuru. Son hamle neydi? Sonunu cezmediyoruz. Yani oradaki harekeyi atıyoruz. Unsur. Yardım et.
Yensuru yardım ediyor, unsur yardım et. Diğer fiil örneklerinden verdik. Cümle içindeki örnekleri gösterdik. on dördüncü başlığımız ne? Nehy hazır. Emri hazırın olumsuz yapımı. Tam tersi. Muzari fiilin başına la getirilip sonu cezmedirilir. Fiilin başındaki y harfi t harfine çevrilir. İkinci şahısa bir şeyin yapılmaması emredilir bu yolla. La tensur yardım etme. Yensuru yardım ediyor. La tensur yardım etme. Y harfi T olmuş. Sonundaki harfi de cezmetmişiz. Diğer örneklere baktık. Cümle içinde örnekler verdik. Böylelikle de on dördüncü sigamıza ulaşmış olduk. Sizin bunları da ezberlemeniz lazım ve diğer fiil örneklerinden alıştırma yapmanız lazım. Yani bir tane muzari fiili alıp onu bu dört tane emire çevirmeniz lazım ki siz de aklınızda yer etsin ve öğrenmenize yardımcı olsun. Derslerimiz devam edecek. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.